Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazeteci Süleyman Duran bugün Kahramanmaraş ili Andırın ilçesi Yeşilova Mahallesi Muhtarı Veysel Gök ile mahalleye dönüşen beldenin sorunları hakkında röportaj yapacağız.
Evet.
Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olasın.
Burası kaç yıllık beldeydi efendim?
Buraya 24 yıla yakın beldelik yaptı. 24 yıl oldu.
Evet, 1992 yılında belde oldu.
Evet.
2014 30 Mart mahalli idareler seçimlerinden sonra kapatıldı sayın izleyiciler. Bu mahallenin ilk mahalle muhtarı olarak seçildi. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Burası kaç mahalleden muhtarlıktan oluşuyordu daha önce?
4 mahalle.
4 mahalle tek mahalleye dönüştü sayın izleyiciler. Yani belde belediye başkanının görevlerini bu muhtar arkadaşımız Veysel Gök arkadaşımız üstlendi. Şimdi ilk sorumuz size, bu belde halkı sizden belediye başkanından istenen hizmetleri istiyor mu? Önce onu soralım muhtarım.
Tabii tabii istiyor.
Ne hizmetler istiyor mesela efendim?
Buranın alt kanalizasyonu yapılmasını, yolların yapılmasını, çocuk parklarının olmasını.
Evet. Çocuk parkımız da mı yok efendim?
Yok, o da yok.
Evet sayın izleyiciler, görüyorsunuz. Yani bir belde 22 yıllık, 23 yıllık beldede belediye başkanları çocuk parkı yapmamış, altyapı yapılmamış değil mi efendim? Altyapı kanalizasyon yok sayın izleyiciler.
Evet.
Artı 2-3 gün önce buraya geldiğimizde vatandaş aracımız önünde basın yazdığı için dedi bize atık su parası içme sularına geldi.
Evet. Evet.
Birçok arkadaşımıza 1000-1500 lira civarında parası geldi.
Ana suyun vergi şeyi vardı, o yok, bu yok.
Evet.
Hepsini eklemişler yani. Yani yanlış bir vergi vardı yani gerçekten.
Evet, hepsi. Evet, o düzeltildi mi? Müracaat ettiniz mi muhtarım?
Müracaat yapıldı, düzelecek Allah'ın izniyle, ondan yapılacak hepsi.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bir beldenin, mahallenin sorunlarını muhtar arkadaşlarımız girişimleri neticesinde neticeye bağlıyor değil mi efendim? Biz de araştırmacı gazeteci olarak bunu Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne de duyurmak istiyoruz.
Evet, evet, evet.
Çünkü burada altyapı, kanalizasyon yok. Atık su parası, efendim bir de işte sayaçlarda tamir parası falan alınmış. Doğru mu efendim?
Tabii, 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 tabii.
Burada herhangi bir hizmet yapılmadığını belirtiyor halk. Bu hizmet, bu ücretlerin kaldırılmasını istiyorlar. Yeniden faturalandırılmasını istiyor değil mi efendim?
Tabii.
Evet. Yani belde halkının genel isteği bu, muhtar arkadaşımız da bunu dile getiriyor. Evet muhtarım, kapanan belde belediye binasından size yer tahsis ettiler mi, istediniz mi?
İstedim, verilmedi. Tahsil yer istedim, verilmedi.
Neden verilmedi efendim?
Bilmiyorum, zamanda artık bilemiyorum.
Evet sayın izleyiciler, kapanan belde binaları biliyorsunuz Andırın Belediye Başkanlığı'na geçti değil mi efendim?
Evet.
Andırın Belediye Başkanlığı'na biz buradan rica ediyoruz. Çünkü birçok Türkiye'nin birçok yerinde aynı sorunla karşılaşan muhtarlarımız vardı. Onları hep dile getirdik. Orada kapanan belde binasından veyahut da işte belediyeye ait iş yerleri var, bir dükkanlar falan vardı. Onlardan uygun olanlara muhtar arkadaşlarımıza verdiler. Çünkü burası bir beldeydi, mahalleye dönüştü. Çünkü bu belde halkı ne zaman muhtarı nerede aradığında bulabileceği bir muhtarlık odası olması lazım artık.
Evet.
Muhtarlara biz bilgisayarla verilmesini istiyoruz.
Evet, evet.
Çünkü artık hizmet merkeze kaydı sayın izleyiciler. Kaç kilometre burası Kahramanmaraş merkezi efendim?
90 kilometre.
90 Kilometre, ilçeye de 30 kilometre değil mi efendim?
Evet.
İlçeye de 30 kilometre. Muhtar arkadaşımızın bilgisayarı olduğunda sayın izleyiciler 90 kilometre veya 30 kilometreye gitmek zorunda kalmayacak. İnternet üzerinden dilekçesini yazıp ilgili yere havale edecek değil mi efendim?
Tabii tabii tabii.
Mutlaka biz muhtarlarımıza Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı veya Andırın Belediye Başkanı'nın zaten burada 57 tane mahalle var sayın izleyiciler. 57 tane laptop alıp muhtar arkadaşlarımıza verirlerse bu sorunu da çözmüş olurlar diyoruz. Dağıtırlarsa, bizi de davet ederlerse biz de onu kamuoyuna duyurmaktan mutluluk duyarız.
Tabii tabii tabii.
Evet muhtarım, ikinci dönem daha önce de bu beldenin bir mahallesinde muhtarlık yaptınız değil mi efendim?
Bir mahallesinde muhtardım, evet.
Şimdi o muhtarlıkla bu muhtarlığı bir kıyaslıyor musunuz efendim?
Evet, evet. O zaman kolaydı. Şimdi işler gerçekten zorlaştı. Şimdi belediye başkanının yaptığı işleri yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Görevimiz arttı. Köy sayısı, mahalle sayısı arttı. Vatandaşın isteği çoğaldı. Hepsine bir koşmaya çalışıyoruz. Yetersiz geliyoruz yani mahalle çoğulunca.
Evet. Evet sayın izleyiciler, mahalle çoğaldı. Yani dediğim gibi komple bir belde tek mahalleye dönüştü. Muhtar arkadaşımızın yükü gerçekten ağırlaştı. Sokaklar parke taşı tamamlanmış mı muhtarım? Parke taşı yapılan yerlerimiz var mı hiç?
Az bir yerlerimiz var. Çoğu yerlerimiz dörtte bir yapıldı. Dörtte üç duruyor da.
4'te 3'ü duruyor.
Kanalizasyonumuz yok, evet.
Artık bu çağda biz mutlaka vatandaşlarımızın çamurdan kurtulmasını istiyoruz sayın izleyiciler.
Yollarımız çamur.
2015 yılına girdik görüyorsunuz. Ancak vatandaşımız çamur deryası içerisinde, işte size izlettim dün.
Evet.
2-3 tane mahalleye dönüşen köye aracımız çıkmadı. Çamur çünkü. Yolda da başka o mahalle halkının araçları kalmıştı. Yolun kenarına park etmişler. Yani artık bu yolları mutlaka biz parke taşı döşenmesini istiyoruz. Artı burası Yeşilova tam merkezi bir yerde değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Andırın, Adana, Osmaniye kaldırımı karayolu üzerinde artı Mersin'e de ulaşım var.
Tam merkezi bir yer, evet.
Hatay'a da her tarafa ulaşım var sayın izleyiciler. Buradan merkezi bir yerde civarda 10-15 tane köy var. Burada mahallemizin de bu mahallelerin yollarını mutlaka parke taşı döşenmesini istiyoruz. Kaç yaşındayız muhtarım?
Ben 40 yaşındayım.
40 yaşında genç bir arkadaşımız sayın izleyiciler. Muhtarların SSK primlerini devlet yatırıyor muhtarım.
Yatırmıyor.
Yatırmıyor. İstiyor musunuz devletin yatırmasını efendim?
Tabii canım ya, ne demek yani.
Biz muhtarlarımızın genel isteği sayın izleyiciler bu. Muhtarların SSK primlerini devlet yatırmıyor. Biz de bu konuyu gündeme getirdik. Muhtarların SSK primlerini devlet yatırsın diyoruz. Şöyle büyük başlık attık. Gördünüz mü efendim? Şöyle muhtarım.
Evet.
Muhtarların SSK primlerini mutlaka devlet yatırmasını istiyoruz. Çünkü muhtar arkadaşlarımızın çoğu bu primi yatıramıyor değil mi efendim?
Yatıramıyor, çoğu yatıramıyor.
Sosyal güvenlikten mahrum arkadaşlarımız.
Evet.
9 ay oldu yeni muhtarlar seçileli. Birçok muhtara sorduk. %95 civarında muhtar dedi burada, yani röportaj yaptığımız arkadaşların çoğunluğu yatıramadığını, bu konuyu devletin yatırması gerektiğini. Çünkü muhtarlar hangi kanuna tabi? 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabiler sayın izleyiciler, ancak sadece ya suç işlediklerinde yargılanıyorlar, başka hiçbir hakkından yararlanmıyorlar değil mi?
Evet, evet. Tabii. Evet, evet.
Bir de muhtar arkadaşlar beni arıyor, mail gönderiyor sayın izleyiciler. Türkiye genelinde olduğu için gazetemiz yöresel bölgesel değil. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi Türkiye genelinde bütün il ve ilçelere ziyaret ederek halkın sorunlarını yerel idarelere gelen yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla dünyaya duyuruyoruz. Arkadaşlar diyor ki biz izin ayrıldığımızda aylık ödeneğimiz kesiliyor. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet.
Yani madem 657'ye tabi ise muhtarlar da yani bir ay kanuni izni var yılda. İzin ayrıldığında muhtarların aylık ödeneklerin kesilmesini istemiyoruz değil mi muhtarım?
İstemiyor tabii tabii.
Evet, muhtarların genel isteği bu sayın izleyiciler. Bizden araştırmacı gazeteci olarak biz de buradan bu konuyu Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na muhtarlar aracılığıyla iletiyoruz. Muhtarların hem SSK primlerini devlet yatırmalı diyoruz hem de aylık ödenekleri senelik izine ayrıldıklarında kesilmesin diyoruz değil mi efendim?
Evet, evet.
Başka beldemizin ulaşım sorunu var mı efendim? Buraya belediye, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ulaşım hattı koydu mu?
Koymadı.
Geben'e koymuş efendim.
Keben'e koydu, buraya koymadı.
Evet, istiyor mu efendim? Halk istiyor mu efendim?
Halkın çoğu istemiyor aslında da çünkü burada vatandaş sabah gidiyor, başka gitmiyor yani.
Evet. Sabah gidiyor, akşam geliyor.
Sabah gidiyor. Evet.
Evet.
O yüzden
Muhtar bir de mütevelli heyetine seçilmişsiniz sosyal yardımlaşmada. Doğru mu efendim?
evet, evet, evet.
Sayın izleyiciler, bu Andırın muhtarların tamamına da teşekkür ediyoruz. İki aday girdi. Çekişme olmadı değil mi efendim?
Çekişme olmadı.
Birlik beraberlik muhtarlar arasında burada var.
Evet.
Artı buradaki Andırın muhtarlarımızın çoğunluğu hepsi bizi misafir ettiler, ağırladılar. Onların tamamına teşekkür ediyoruz. Çok misafirperver. Mutlaka Kahramanmaraş'a gelirseniz bu Andırın'ın misafirperver insanlarını da ziyaret edin diyoruz. Doğal turizmine burası uygun değil mi efendim?
Tabii, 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 tabii.
Hep mahallelerimiz doğal turizmine uygun.
Buralar hepsi.
Evet, eklemek istediğiniz başka bir konu var mı efendim?
Vallahi bunlar yapılırsa ikrama geçer. Devletimiz büyüklerimize yardım eder.
Evet, mutlaka altyapı yapılmalı diyor sayın izleyiciler.
Evet, evet.
Parke taşları döşenmeli, artık vatandaşlarımız çamura basmasın.
Evet.
Muhtar arkadaşımıza da kapanan belde binasından veyahut da belediyeye ait iş yerlerinden, dükkan varsa dükkanlardan, yani muhtarlık olacak bir yerden bir muhtarlık odası tahsis edilmesini istiyoruz ve bilgisayar verilmesini istiyoruz. Muhtar arkadaşımıza başarılar diliyoruz.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.